Hepinize selam dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyunda son bir günde en fazla kullanılan kart ile maçlar atacağız. Arkadaşlar şu anda ekrana bir görüntü paylaşacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar görüntüde Goblin çetesinin kullanım oranı yüzde yirmi bir. Bu gerçekten çok yüksek bir sayı. Büyük kartlarıyla eşit derecede kullanım oranına sahip. Bunun nedeni arkadaşlar kartın buff almasından kaynaklı. Şu anda insanlar yeni desteler oluşturmaya çalışıyorlar arkadaşlar ve yeni destelerine Goblin çetesi ekliyorlar. Ya da eski olan destelerinde bir kart çıkarıp yerine Goblin çetesi kullanmaya çalışıyorlar. Bugün arkadaşlar oynayacağımız desteği hemen size göstereyim. Arkadaşlar deste gördüğünüz gibi üç nokta sıfır iksir ortalamasına sahip bir bait destesi. Gördüğünüz gibi destede kasırga var arkadaşlar. Eskiden bu deste çok fazla popülerdi. Ben bu desteği peki nereden gördüm? Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Ian yetmiş yedi arkadaşlar, bakın şu anda bu desteğiyle dünyada birinci sırada. Şöyle Goblin fıçısıyla başlayalım arkadaşlar. Goblin fıçısını başlarken her zaman sol tarafa atıyorum çünkü rakibin elinde kasırga olabilir. Haydutla hayaletin arasında biraz mesafe olsaydı kulemizi aktif edebilirdik ama şu anda edemiyoruz. Çarpma boşunaydı. Hayaleti alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir atağa çıkalım. Çarpmasını kullandı. Süper. Mükemmel. Arkadaşlar Goblin çetesi gerçekten çok güçlü olmuş. Bakar mısınız şuraya? Yani sekiz iksirlik kartı eritti sayılır. Şöyle Goblin fıçısını atalım. Elektro indirdi. Şu anda kasırgam olduğunu bilmiyor. Yüksek ihtimal bir kulem olduğunu sanıyor. Şöyle kasırgayla ana kulemizi aktif edelim. Harika. Güzel. Maça güzel başladık. <laughs> Vay be diyor. O da şaşırdı. Büyük ihtimal felaket kuleli ya da Tesla'lı kullandığımı düşünüyordur. Şöyle şövalye atalım. Bakalım alev topu olması yüksek ihtimal ama zehir de olabilir. Şöyle bir tomruk atsak derken büyülü okçuyu öldüremedik ama yine de bayağı iyi hasar vereceğiz. Süper. Vuruyoruz. Arkadaşlar sizler Goblin çetesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya bence Goblin çetesinin yükseltilmesi güzel olmuş ama buz ruhunu yanlış mı attım? Evet, maalesef yanlış attım. Arkadaşlar bence Goblin çetesinin yükseltilmesi gayet yerinde olmuş ama metada çok fazla bait destesi vardı. O yüzden bu bizim işimizi biraz daha sıkıntıya sokacak.
O Tomruğa ölür mü bilmiyorum ama. Evet, ölüyormuş. Keşke Tomruğu atsaymışız. Yani şu anda bait destelerin kullanım oranı çok daha fazla artacak arkadaşlar. Bundan yüzde yüz eminim. Herkes klasik log bait destesiyle oynayacak. Şöyle Goblin fıçısı atıyorum. Evet, şu an sıkıntılı dakikalara girdik arkadaşlar. Pekka spamcıların en sevdiği dakikalar. Ki elimizde de bir kule kartı olmadığı için biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çarpma geldi. Hasar alacağız. Ama yeter ki kuleyi kaybetmeyelim. Şöyle bir kasırga atarsak süper, tamam. on beş saniye kaldı, savunduk. Büyülü okçu hamlesi tamam, ters taraftan geldi, süper. Tamam. Biraz bekleyelim. Haydutu atabilir derken atmadı. Direkt roketi yolluyorum. İlk maçımızı galibiyetle tamamladık. Şöyle çete atalım. Barbar Kulübesi. Arkadaşlar Barbar Kulübesi hakkındaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Bence kart güçsüz olmuş yani. Buna bir hani dengeleme getirmişlerdi ama altı iksire düşürdüler biliyorsunuz ama canını azalttılar. İçinden üç tane barbar çıkıyor. Enteresan, gerçekten enteresan. Yani ben çok güçlü bulamadım. Çünkü şöyle, rakip barbar kulübesini diktiği anda siz ee, alev topu attığınız zaman en sonda sadece bir tane barbar çıkarabiliyor. Bu arada rakibin hangi desteği oynadığını anladım. Yüksek ihtimalle evet. Elixir Golem oynuyor. Şöyle bir fıçı atalım. Bakalım İksir Golem hamlesi gelecek mi? Geldi. Gelmemesi lazımdı. Roket atmayacağım arkadaşlar. Elektrojitler öne geçti. Şöyle bir kasırga hamlesi yapalım. Şöyle şövalye atıyorum kanka. Yani çok yanlış bir hamle yaptım. Ve son iksiriyle alev topu attı arkadaşlar. Gerçekten enteresan. İksir harcama konusunda <laughs> asla rakip gibi olmayın. Evet, bayağı hasar vereceğiz. Şu an iksirsiz kaldı. Bu arada Barbar Varili olup olmadığını tahmin, e, takip etmedim maç içinde. O yüzden fıçıyı arka tarafa attım. Şöyle kulemizi uyandıralım. Güzel. Maça güzel başladık arkadaşlar. iki x'te zaten bu adamın elektro ejderine sürekli roket atacağımız için sıkıntı yok. Evet, orayı bırakmak istemedi arkadaşlar. Bir denemek istedim bakalım hasar yemeyi göze alabilecek mi diye ama o da büyük ihtimal roketim olduğunu bildiği için hasar yemek istemedi.
Güzel. Ana kuleyi aktif etti ama fıçıyla hasar verdik. Bu arada gerçekten hala barbar varili olup olmadığını anlayamadım. Büyük ihtimal barbar varili yoktu rakipte ama yine ters tarafa attım. Bazen arkadaşlar sizlere maç anlatırken kartları takip edemiyorum. Şöyle goblin fıçısı atalım. Biraz vurursam maçı aldık diyeceğim de hasar almadı. Şöyle bir kasırga atalım. Of, fena geliyor. Oraya bir roket atmam lazım. Alev topu geldi. Ama rahat bir şekilde erittik. Sıkıntı yok. Goblin fıçısının bir tane vurması yeterli. Şöyle bir kasırga hamlesi deneyelim. Prenses sendeyiz. Harikasın. Aldık maçı arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Rakibi antidik. Şöyle roket atalım. Şöyle fıçı buz ruhu atağı yapalım. İskelet kral attı. Ya şu solla başladığım her maçta hiçbir şekilde fıçıyla vuramıyorum. Of, fena. Şöyle prenses atalım. Güzel attık prensesi ama şöyle çete atalım. Evet. Ya gerçekten prensesi <laughs> mükemmel şekilde koruduk arkadaşlar. Şöyle tomruk atacağım. Maalesef havan vuracak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kule olmamanın zararları. Gerçekten bu desteği oynaması çok zor. Çok yetenek gerektiren bir deste. Şöyle prenses atalım. Evet, Dart Goblin de varmış. Bu maça biraz kötü başladık. Evet. İskelet fıçısı varmış rakipte. Tamam. Bir tık hasar yiyebiliriz. Problem değil. Arkadaşlar bu rakibe karşı rokete dönmemiz gerekecek. Şöyle çeteyi ortadan ayıralım. Şöyle bir fıçı atalım. Prenses atıyorum. Ya yine havan her türlü kuleye kilitleniyor arkadaşlar. Havanı tutabilecek bir kartım yok. Tomruk atacağım arkadaşlar. Atmazsak bir tane daha vuracaktı çünkü. Dart Goblin'i aynen. Aslında rakibin hamlelerini çözdüm.
Şöyle prenses atalım. Tamam tamam, bu rakibi yeneceğiz. Şöyle kasırgayla kulemizi uyandıralım. Tomruk atıyorum, özelliğini bastı. Çok agresif oynuyor fark ettiyseniz. Onlar vururlar. Onları bırakamam. Yani bir tane bile vursun istemiyorum. Tamam, güzel. Bu arada fark ettiyseniz farkı eşitledik arkadaşlar. Şimdi rakip havanı kuleye diktiğine göre artık rokete dönme zamanı gelmiştir. Şöyle prenses atıyorum. Tamam. Rokete dönüyoruz arkadaşlar. Yanlış bir hamle yaptı. Goblin fıçısı ne alaka derken havan attı. Şöyle Goblin çetesini altına bırakacağım. Bakalım. Vurun biraz. Şöyle bir tomruk atalım ya. Havandan hiç hasar yemeyelim. Buz ruhu atıyorum. Prensesi koruyalım. Harika. Süper, prensesi korumayı başardık arkadaşlar. Rakibin atağını çok rahat bir şekilde savunduk. Şöyle Goblin fıçısı artı kasırgayla maçın öldürücü hamlesini yapıyorum. Süper. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Gayet iyiydi. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.